Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün CSGO Skins'teyiz. Bir önceki videodan kalan bakiyemizi devam ediyoruz. 100'ü 240'a getirmiştik. Kardeşlerim şimdi öncesinde şu bedava kasa saati gelmemiş daha. Yapacak bir şey yok. Geldiniz. Hani fero1'le yatırım yaptınız. %10 ekstra bonus ve hediye kazanmak için. Hediyeler de bunlar. İki tane bayonetimiz kaldı. 5 ve 10 dolar yatırımlı ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar şansın oluyor. Hani şöyle göstereyim. Resmin büyüdükçe şansın daha yüksek. Ama resmi küçükler de kazanıyor. Bak o da şu şekilde. Mesela şu kardeşime bir bakayım. Bak resmi küçük. Ama en sonda değil mesela. Adam daha önce düzenli yatıran. Bak, bu kardeşim zaten Driptux adamdır burada. Selam olsun. Ya bu şekilde göstermiş olduk. Hızlısından. Yemin ederim elim gidiyor amına koyayım. Kendim bir şey yapıyorum. Şimdi hangi kasa güzeldi? Bizde M4 falan güzeldi. Yalan yok. <clears throat> Şimdi biraz daha yükseltince AK oluyor. M4 AK'ye dönüşüyor. Sonra bak bir tane şey için. Bir tane kardeşim vardı. Ben bu boost moduna yanlışlıkla Joker mod demiştim. Laf etmişti. Boost'la Joker'in fiyatı aynı. O yüzden karıştırmışım ve şey de aynı bak. Şöyle gör. Şimdi boost yaptığın zaman şansı mesela bak 18.6 ya. Joker yapınca lan şey göstersene amına koyayım. Heh, 1.7. Joker yapınca 2'ye çıkıyor. Çok bir fark da olmuyor. Ancak hepsini dağılıyor. Boost'ta öyle değil. Boost'ta iyilere biraz daha fazla gidiyor. Muhabbet bu şekilde. Bir tane bundan açacağım. İyi bir şey alırsak direkt gideriz. Şuna git. Kay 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 kay. Bu pahalıydı değil mi? Bu pahalıydı kanka. Sen var ya bir tanesin. Bak bir tanesin amına koyayım. Tamam. Adı <laughs> direkt siktir olup da gidebiliriz de yapacak bir şey yok. AK dedik. AK'den devam. Boost diyeceğim bunu. Joker'e. Ya ucuz Joker'lerden denerim. Ama şu an bunu boost diyeceğim. Bunun çünkü Joker'ine basarsam kanka 200 bizi siker. Yani kötü ama sıkıntı da en azından çöp vermedi. Safari Mesh falan gibi. Kanka bir tane güzelinden versen. Bak şöyle ne ver? Vulkan ver amına koyayım. Harbi şu an gördün mü? Bir canım çekti. Yani herkes canı vulkan çeker de. Çok kötü değil. En azından stat direkt ama iyi bir şey lazım şu an zararda. Bu stat direkt değilse bu da sıkıntı. Değil. VV hatta amına koyayım. Kanka seni sikeyim ya. Ben gidiyorum buradan. Bu kasadan gidiyorum. Son kez açıyorum ve gidiyorum.
Harbi diyorum seni sikeyim. Hep aynı şeyler tamam yemiyor fazla. Ama aynı şeyi verip dur. Ha tamam. Bu <laughs> ilk defa kar verdi amına koyayım. Dur. Peşine bir tane daha güzel verirsen. Burada durursa bu ne kadar bilmiyorum. Bu ne kadar bilmiyorum. Yalan olmaz. İyi lan. BSS 16. Ebenin amına koyayım. Skin güzel bu arada. Yeni skin. Orbit'e gitsene. Bunun stat track'i lazım. Sen adamsın. Dur bak. Şimdi tatlısından bir şey. Tatlı. Bunun bari stat track'i olsun. Kay kenara. Kay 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 headshot. Tamam. Stat track. Senin amına çakayım. Sikti bu sefer. Ya minimum MV. Diğer türlü kurtarmıyor zaten. Kurtarmadı. Oy oy. Yok. Demin de verdi FT. Amına koyayım. Siktir git. M4 güzeldi ya. M4 yine bir krallık yaparsa bizi kurtarır. Sen var ya bir tanemsin amına koyayım ya. Bak bu kasanın harbi diyorum taşşağına kurban kanka. Yemin ediyorum bak çok vermese bile böyle güzel keyiflendiriyor en azından. Bak hani fazla da şey yapmıyor. Böyle götlük de etmiyor boostladığın zaman. Boostsuz bazen götlük ediyor, yalan yok. Ha onu da göstereyim hatta. <laughs> Ananı ki burada da güzellik yaptı la. Gel de sevme şimdi. Bak harbi diyorum gel de sevme. 3.5 verdik 9 aldık. Tamam zaten bu normal. Bu 1-2 ise okey. Bu Nitron da aynen öyle. Şimdi güzelini ver. Bir daha Nitro. Bu sefer verdiğini yedi. Bu sefer verdiğini yemiş oldu. Bu sefer bayağı yemiş oldu. Şu an veremezsek düzgün bir şey. Yani harbiden bu kasada bir tık daha iyi. AK kasasını komple sikeyim ben. Şimdi boostlayayım. Boost'tan da bir 50 atarsan. Yok amına koyayım vermedi. Üçlü göndereyim mi lan? Üçlü gönderisim var da 21'de az değil de bakiye var ya. Varken en azından. Amını siktiğim. İkisi kötü ya. Burası kötü. Totali 8 amına koyayım. Bari burada iyisini ver. Kurban oldum. Seni sikerim yeter daha götün kalkmasın ya. İyisin dedik. Nazar ettik amına koyayım ya. Siktir git yarran kafası. Yarrak gibisin. Beyinsizsin. Orospusun amına koyayım. Harbi diyorum buna sövünce işe yarıyor. Bak şu ikisi okey. Magnezyum çok kötü de. Senin götünü mötünü sikeyim. Orospu. Bu sefer bu da işe yarıyor. Küfür de işe yaramadı. Son üçlüye atarım giderim. Bitti amına koyayım ya. Ajan kasından aldığımız kar gitti amına koyayım. Harbi gitti amını sikti.
Yok kanka, daha fazla bu kasayı zorlamayacağım. Ya yemin ederim. Ya CS kasası açasım var da kendim tutmaya çalışıyorum. AWP. Ya güzelse bunlar bak hani geçen videoda aynısını yaptık. Bu videoda aynı gibi olacak ama kanka ödüyorsa yapacak bir şey yok. Ödüyorsa güzelse ben sonuçta yarrak gibi kasaları niye açayım? Ya mesela bu yarrak gibi. Bunu yarrak gibi olduğunu göstermiş oldum. Son kez. Ya da bir tane daha deneriz en baba. Tam 8 yapar 200'de çıkmış oluruz. Birader yalan olmasın seni var ya. Tamam tamam, sözümü geri aldım, sözümü geri aldım. Hemen bir ağzıma tıktı. Ağzıma tıktı. Dur. Hemen sevinmiyoruz. Nazar etmiyoruz. Nazarı çoktan ettik bile. Fever Dream gelse giderdim. Nazarı güzel ettik amına koyayım. Sıfır verdi la. Ateris'te dur en azından. 3-5 ediyor. Tamam. 3-5 eder. Çok güzel skin bu arada. Harbi diyorum. Fiyatına göre mükemmel bir AWP skin'i. Ha benim gözümde fiyat performans bir diğer AWP nerede lan o? Chroma Mromo var ya, ben sürekli hediye ediyorum. Hediye etmemin sebebi hem fiyatı güzel kanka, 10 dolar civarı, 9-11 arası, bazen 12'ye de çıktı oluyor da değişiyor. <clears throat> Çoğuna göre o fiyat aralığında çok güzel bir skin. Sonra Black Lotus. Başka ne var? Ha bilmeyen varsa bu arada ben verdiğim hediyelerde full FT'dir. Çok pahalı bir skin değilse, pahalı bir skinse genelde maksimum eskimiş oluyor. BS falan vermiyorum ben. MV de vermiyorum. MV skinleri ha, ömürlük olduğunu düşünüyorum ben. MV kendi adam mesela ben, dur burada. Dur burada. Tamam. Ben adama FT vermişim ya. Gidip onu takas etsin. Gitsin kendine MV ömürlük istiyorsa alsın. <clears throat> Çünkü verdiğim skin'i beğenmez etmez falan filan. Ben genelde piyasası iyi, hızlı giden ve güzel olanları şey yapıyorum. Verirken seçiyorum. Mesela Nightwish gibi. Nightwish demin gördüm 9.66 FT'sinin fiyatı vardı. Güzel bir skin. Ama amanı sikerim yeter de kanka ya. Üçü gönderiyorum, siktir olup gidiyorum buradan da. Belli ki bunun da götü kalktı. İki tane verdi hemen. Hop harbi götü fena kalkmış hem de. Öyle böyle değil. Yok. Başkan. Bunları zaten unut. Farm'a gidesim var. Bunlardan kaçmak için. Çünkü diğer türlü biliyorum kendimi bulaşacağım. Bir kere denesem mi lan? Bir tane deneyeyim ya. Ananı sikim bu 60'tı. Bu pahalıydı. Bu pahalıydı. Fracture mı ucuzdu? Fracture ucuzdu. 5 bak 5.50 şansım var.
Ve 5.50'de 0. <laughs> Ya kanka gözünü seveyim ya. Son kez. Geldin, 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 geldin. Of. Düzgün. Düzgün. Kurban olayım düzgün. Kurbanın olayım düzgün. Skeleton, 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 skeleton. Ananı sikeyim. Gittim. Kalsın kenarda. Kalsın kenarda. Of. Amına koyayım senin ya. Sonunda yüzüm güldü be. Kanka yeter daha, yeter daha. Çok uzun zaman olmuştu. Yemin ederim çok uzun zaman olmuştu. Güzel oldu. Bir de buradan da vursam mesela. Buradan da vursam acayip tatlı olur. Yemin ederim acayip tatlı olur. Kanka kurban olayım. %5'sin, az buz da değilsin, amına koyacağım senin de ha. Sanki %1 açıyoruz ya. 33-33 veriyoruz ha her seferinde. Gel de bu sefer. Ya Rabbi şükür sonunda <laughs> amına koydum ne şeyi ya. Bari FN olsun diyecektim de siktir git senin FN'ni sikeyim. FN çünkü iyi diyor. Bak FN 300. FN çekmeyince zaten kar olmuyor. Üçlü açtığımız için. Bir tane FN verir misin lan? Kanka seni de sikerim. Kasana da çöpünü de küfür ettirme bana ya. Son şansım. Ver bari bir tane. <laughs> Verdiğine bak amını siktim, ben bunu demedim, bari şurada duraydın. Birliğe düştük. Birliği de vermez zaten. Bizde o şans ne arar? Neon Rider'a kaysan güzel olur be. Ne siktir et, koy göte ya. Amına koyarlar. Kardeşlerim videomuz bu kadardı. Vallahi videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'ıma emanet. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.